Gelin ülkemizde çok sevilen ve aşiret paket olarak ünlenen Passat'ın tarihine bakalım. O yıllarda D segmenti araçlara talebin artmasıyla ilk olarak 1973 yılında üretimine başlanan Passat, kısa sürede tüketicinin sevdiği bir aile aracına dönüştü. 1980 yılına kadar ilk nesliyle satılan araç, 1981 yılında ikinci nesliyle gün yüzüne çıktı. Artık Station Wagon tipiyle satılmaya başlanmıştı ve uzun yıllar boyunca sedanla yarışır şekilde Station Wagon kasa tipi de satılacaktı. 1988 yılında yeni kasa tipiyle oldukça modern çizgilere bürünen araç ızgarasız tasarımıyla karşımızdaydı. Önceki kasalara göre teknoloji olarak da bambaşka bir boyuttaydı artık. Passat efsanesi bu kasadan itibaren adım adım geliyordu. B4 kasa Passat bir önceki nesile oldukça benziyordu. Tamamen yeni bir tasarım olduğunu bilmesek makyaj operasyonu geçirmiş diyebilirdik. Hafızalarımızda yüksek gürültülü sesiyle kalan dizel motor da bu kasayla birlikte gelmişti ilk olarak. 1997 yılında en çok satan Passat kasası olarak tarihe geçen B5 tanıtıldı ve yer yerinden oynadı. Az önce bahsettiğimiz Passat efsanesi işte gelmişti. Ülkemizde de bu kasadan itibaren başlamıştı Passat aşkı. B6 kasada Passat hayranlarını üzmemişti. Gerek tasarımı gerekse güvenlik testlerinden aldığı tam notla ülkemizde Passat aşkı son sürat devam ediyordu. 2011 yılında B7 kasa tanıtıldı. Aslında bir önceki neslin altyapısını kullanıyordu, yani makyajlı bir modeldi. B6 ve B8 arasındaki geçiş modeli gibiydi. Ve tabii ki B8, Passat'ın üretime veda edip hepimizi derinden yaraladığı son kasası. Öyle bir aşktan bahsediyoruz ki dünyada üretilen B8 kasa Passat'ların %60'ı ülkemizde satılmış. Böylesine efsane olmuş bir otomobili üretimden kaldırmak da cesaret ister. Passat severlerin gözü yaşlı.